Hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Motor Ride oynuyoruz. Aa, ödüller var. Aralan şu. Ve garajda bakın. Amacım şu motoru ya da bu motoru ama seviyeme yetmedi mi bu motor. Şimdi 19 leveldeyiz biz. Zamana karşı sonsuz yapalım. Çöl. Çöl. Arkadaşlar şimdi full gaza basacağım. Amacım bugünkü videoda 30.000 yapacağım. Hop hop. 3x, 4x, 5x. Bunlarla da uy şurada. Allah Ekber. Çarptık. Evet dedim. Şöyle motoru kaldırdım. Uy, sonunda aşağı indirdim çünkü kaza yapmayalım. Uy. Şuradan. Şöyle tamam, 5 combo. 6 combo, 7 combo, 8 combo. Oo! Allah'ım bu ne? Çok zor. Hayır dedim. 19 seviyeyiz. Akşam bir de başarının kilidini açtık. Dakika bir gol bir. Bu kim mi? Tekrar oynayalım. Kornamız nasıl? Tam hıza çıkıyoruz. Yüksek hız diyor. Şimdi bazen frende yapacağım. Ama şu anlıkta değil. Bunu kariyerde yapacağım. En zoru kariyer çünkü 20. Aa, görev tamamladık. Uçtum resmen göklerde kartal gibi. Akşam bir de 15 tamamdır. Aa dur, görevi almadık. Bakayım bir. Bunu almayalım. Bedavalarına 40 lira. Kariyer en zor şey. Ve sırada burası varmış. Ters yön. Bitişe zamanında ulaştı. Bazen ters yönde gireceğim. İki araba olursa tabii. Video abone ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri tüm olarak açın. Her şeye geldiğimizde 15 saniye olarak ekliyor. Ama bu biraz zor.
Hem bu zamanlı bir de. Yeni bir şey daha buldum çünkü. Oy oy hayır. İşte buraları çarpmamak gerekiyor. Sonra da ödülü kaybediyoruz. Şimdi şu... Allah'ım ya. Araba bodoslama geliyor. Ya önüne bak. Kaybettik kesin. Al işte. Evet devam. Devam edeceğim. 15 saniye daha dedik. Şöyle. Tamamdır şimdi. Aa, çok zor. Oy. Ya geçiyoruz. Arkadaşlar bu bayağı zor. Ama 11 saniye. Yaparım yaparım. Haydi. Ya arabalar da ne çarpıyorlar. Hayır. Al işte. En iyisi coin harcamayalım. Sonradan yaparız. Reklam çıktı. Bu reklama da geçemiyoruz işte. Reklam sıkıntı. 15.000 süre doldu. Rekor skor 15.000'miş. Herhalde gece 5 kilometre süreceğiz. Çift yönlü modunda 2 kere oyna. Çift yön hangisi anlayamadım. Evet şimdi tekrar bunu yapıyoruz. Bu sefer daha da farklı. Burada bakın sanırım kar yağışı. Yılbaşı sanırım burada. Vallahi şu anlıkta önüm bomboş gidiyorum. Oy. Haydi. Araba geliyordu. Şöyle. İyi tamam. Sakin olacağız arkadaşlar. Şimdi böyle gidiyorum. Böyle oy. Biraz şöyle ortalardan gitmek gerekiyor. Çünkü eğer gidersek kötü olabiliyor. Uy bak. Orada güzel bir aksiyon yaşadım burada da. Uy bakın. Şu anlıkta güzel gidiyorum. Haydi bir var mı? Oy sonunda. İyi yaparız yaparız. Oh be. En iyisi kaldırmayalım. Oy. Şimdi hızlıca sürüyorum bodosunu. Oy güzel. Aa! Güzel. Hayır bir saniye mi? Nerede bir saniye kaldı? Oh be. Şurada şey var, bayrak. Uy 22 saniye.
Oy. Oy, orası da çarptı. Haydi. Yaparım umarım. Şöyle. Tamam. Haydi. Haydi. Aa! Hayır ya. Oraya yetişemedim arkadaşlar. Oha. Arkadaşlar eğer ya kaza yapmayacağız ya. Al işte. Kaldır. Son şey. Haydi. Kazaya. Haydi. Yes. Yes. 31 bin.
Human Electric Company is an exciting idle game where you hire people to generate electricity.
31 bin. İşte bu 31 bin yaptık. Yeni rekor. İşte bu görevi de tamamladık. İşte bu. Bak görevi tamamlayınca seviyemiz gitgide arttı. Toplam 20 bin paramız oldu. Şunu da topladığımızda 22 bin. Şimdi arkadaşlar gücümü arttırın. Gücü arttırırsak daha da hızlı olur. Bir kere şu moddan oynayalım. Tabii ki de sonsuz. Şehri açmak için biraz seviye gerekli. Devam ediyor şimdi. Skor 31 binde. Şimdiki amacımız ise 40 bin yapmak. Sonradan 400 bin, 4 milyon. Ama onlar en zorlu. Özellikle de 400 milyon. 44, 40 milyon hatta. Onları bayağı zor yaparız. Burada tehlikeli şeyler yapmayalım. Böyle kaza yaparız. Arabaya bak, içinden geçti arkadaşlar. Sanki ben görünmezim de. Şimdi oy. Yat aşağı. Sen de gel. Sakin ol bro. Bro sakin ol bro bro. Oy. Neyse. Devam edelim. Az önce bayağı biraz tehlikeli şey yaptık. 10.000. Yok şimdi biraz. Allah'ım ya. Harcamayalım. İyi güzel. O bak 1000 lira kazandık. Tekrar yapıyoruz. Sanki bu Şampiyonlar Kupası'na benzemiyor mu arkadaşlar logo?
Hadi bakalım. Şöyle iyi. Şu anlıkta güzelce. Ne geldik? Oha. Adam ne yapıyor? Şöyle 100. 200'ü yapamadık. Allahu Ekber. Dışarıya uçtu. Seviye şey yavaş yavaş ilerliyor. Şimdi buradan gidiyoruz. Zaten en boş yollarda güzel oluyor. Kariyere bir bakalım. Bakarız daha doğrusu. Hop. Bu video en az 60 görüntüleme gelsin. Bir de 3 like falan. Gelirse eğer 10 Kasım ile bayrağımızı yapacağız. Yani Türk bayrağı. Ablamla kapışma yapacağız. 10 Kasım ile ilgili. Belki Anıtkabir de yapabiliriz. Reklam ya Allah'ım ya. Tam 10. dakikaya girdiğimizde reklam. Tekrar. 0, 1, 2. Şu anda 1 metre gittik. 2, 3. Neyse biz buna odaklanmayalım. Yolumuza odaklanalım. Şimdi o nasıl bağırıştı ya? Hop. Oh! Allah! Biraz fren yaptığımızda drift oluyor. Şimdi daha da hızlı artıyor bakın. Neyse yapmayalım. Şöyle 100, 200, 300, 400, 500. Nasıl çarptık ya? Arkadaşlar orada nasıl çarptığımı anlayamadım. Bakalım bir. O güzel, 25 bin. Yakışır. Gece 5 kilometre sür. Biz neydeyiz? Sonsuzluğa bak. Gece böyle de bak burada gece yapabiliriz. Şimdi gece yaptım, burası daha güzel. 5 kilometre süreceğiz. Gecede. Ben de neden görev tamamlanmıyor diye baktım ise gece sürecekmişiz. İşte çok zor. Aha yağmur ya. Bu sefer de başka. Bir saniye bir saniye. O kupayı demiyor. O kilometre şu anda bir. Ay yıkıldım da. Tam da 1 kilometreye ulaştık. Amacımız 5 kilometre. Oo!
Allah'ım ya. Arabalar resmen hiç hızlanmıyor. Hiç. Şu anlıkta bu ne? Arkadaşlar bu bildiğiniz bir sanki ki burası sinema. Benziyor mu arkadaşlar sizce? Yorumlara yazın. Allah'ım ya. Direksiyonu kaybediyorum sürekli. Bu sefer amacım bir 20 bin değil, 30 bin değil. Benimki 20.588 rekorum. O yüzden rekorumu geçecek biraz zorlaşacak. Çünkü arabalara çarpıyorum. Çünkü kontrol almıyorum. Yavaş yavaş önüne bak. Şimdi evet bu bitene kadar böyle gideceğim. Yol boş. Dikkatli gidiyorum. Oy adam sağa geçiyormuş. Ben de araba neden kaymış diye anladım. 5 kilometre sürdük. Güzel güzel. Nice. Aha rekoru yapıyoruz. Oy. 30 saniye şey yaptık. Hızlı. Fren fren. İyi güzel yaptık. Uy. Şimdi boş alan 10 bindeyiz. Güzel. 10 bindeyiz. Şimdi uy çok iyi. Bir orada güzel şey yaptık. Aa, orada fren yaptığımız için hız şeyi sıfırladı. Çok güzel. Böyle yapsak daha iyi olur. 7 hızımızı daha da arttırıyoruz. Oy güzel. Tünel. 13.000 kilometrede tünel çıktı. Şu anlıkta kaç kilometredeyiz? 5 şeydeyiz. Hayır. Tır sağa geçiyordu ama sağda da biz vardık. Şöyle geçtim. Çıkalım bir şimdi şuradan. Oh be. Ya ne ara yağmur başladı? Ha doğru başlamıştı zaten. Aa. Allah kahretsin. Ya güzel gidiyoruz. İyi. Ama ben coin harcadım yine. Allah'ım bu ne? Çarptım 15.000 yaptık. İyi güzel. Yine reklam Allah'ım ya. Ne kadar da reklam varmış. Reklamdan bıktık. Bugün 20 seviye olacağız. Bir bakalım paramıza. Oh. Bir de bunu oy 30.000 oldu. Şimdiki amacım 40.000. 40.500 gerekiyor.
Buradan da para geliştirmiş baya. Şimdi kariyerde ise 10 komboya 50 saniyede ulaşacağız. Bunu yaparız bence. Şu anda zaman azalıyor. Şimdi oy yapamadık. Hızlıca. Sür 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 sür. Hayır. Yapamadık. Tamamdır, 9 kaldı. 8, 7, 7 kaldı. Oha, bayağı zor. Bunu yapabiliriz ama şu anda oha bak öldüğümüzde sıfırlanıyor. 8. Bu ne ya? Kaybettik kesin. Demiştim. Tekrar deneyelim. Hadi bakalım, motoru sürmeye başladım. Araba çıkması gerek önüme. Hiç araba yok. Ve buldum şimdi. 1 8 tane. Ya 7 tane kalmıştı. Nasıl? İyi, öne bir sürü araba geliyor. Ondan öyle ben de yapabilirim. Nasıl yapamadım? Tam 7 6 9 nasıl kalıyor? Allah Allah. Arkadaşlar nasıl kalıyor ya? Allah'ım ya. Şimdi bu oyun nasıl oyun ya? Bunu oynuyordum eskiden de kolaydı. Ama burada yapmak zor. Haydi, haydi, haydi. Başaracağım. Burada çarpmama gerek. İşte bu. İşte bu la. İşte bu. Bitti. 20 seviye. Seviye 20. Oh. Sonsuza çift yön geldi. 7000 lira daha kazandık burada. İlerleme ya da bakacağız. Buna bilmem hangi gün çekeriz. İlerleme. O 25 görev ilerlemede 4000 lira daha 43.000. İyi, güzel. Sizce arkadaşlar bu 43.000 lirayla daha da mı biriktiriyor yoksa buradaki şeyleri mi yükselteyim? Şu anlıkta gücümüz 130. Bir tane daha yaptığımızda maksimum olacak. Bu Manevra 3, bunu da 2 tane. Sizce ne yapayım? Her neyse canım ve biricik güzel hala. Bir videomuzun daha sonuna gel. Sağda solda 2 tane video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağda solda 2 tane video var. Hoşçakalın ve bay bay.